Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün elimde yine kenarlarını yeni tığladığım, tığladıktan sonra ütülediğim güzel bir yazmam var. Bu yazmamın kenarında sizler için güzel bir örnek hazırladım. Yine kendi kurduğum örneklerden bir tanesi. Önce şöyle yazmamı açayım, desenini size göstereyim. Sonra kenar tığlamasıyla devam ederiz. Yazmamın deseni çok güzel. Zaten bu yazmanın deseni çok beğenerek seçmiştim ve birçok rengini almıştım bu desenin. Bu da yine en güzellerinden bir tanesi. Lacivert zemin üzerine. İkişer zincir çekerek ben kenarlarını tığladım yazmamın. Yazmamın markası Payidar İpek. Payidar İpek hakkında fikrim yok, nasıl bir yazmadır diyenler için Cenk ve Reyyan'dan sonraki piyasadaki en kaliteli yazma diyebilirim. Gayet güzel kenarları tığlanıyor. İpek türünde kokulu bir yazma. Fikri olmayanlar için böyle bilgi vermiş olalım. Her zaman iki zincirle tığlıyorum. Bu yazmamı da yine iki zincir çekerek tığladım. Tığlamamı merak edenler, püf noktası nedir diye soranlar için de YouTube'un arama kısmına Oya Hanım 1098 yazdığınızda karşınıza çıkacak olan videoyu izlemenizi öneriyorum. Bu yazmamı da yine iki zincirle tığladım. Tığlamamı yaparken arkadaşlar hemen şuradan göstereyim. Altın Başak 383 numara yeşil ip kullandım. Yazmamın içerisindeki yeşil tonunda. Diğer renklerde de iplerimi hazırladım. Altın Başak marka 144 numara kahverengi ipim var. Şöyle göstereyim. Yanında yine yazmamın içerisindeki kırmızı tonunda Altın Başak 328 numara kırmızı ve Altın Başak 50 numara hardal sarısı kullanacağım. İplerim bu şekilde. Oyamı yaparken 22 numara tığ tercih ediyorum ama dileyenler 20 veya 21 numara tığ da kullanabilirler. Hemen örneğimizin yapımına geçelim. Güzel bir model. İnşallah beğenirsiniz. Yeşil ipimle ilmeğimi oluşturarak başlıyorum. Siz de yazmanızı iki zincirle tığlayın. Anlattığım sayılara göre yaparsanız aynı örneği çıkartırız. Hemen şöyle ilk örneğim zaten bu yazmanın kenarında. Tığ battının altından ipimi tutturarak başlıyorum. Bu şekilde yaptık. Şimdi üstüne 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sonraki tığ battının altından giriyorum. İpimi tutturdum. 1, 2, 3 zincir çektim. Biraz daha netleştirsek daha güzel olabilir. Yine bir sonraki tığ battının altından 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sonraki tığ battının altından tutturdum ipimi. Bu şekilde birkaç tane yapıyoruz. Şimdi burada arkadaşlar çiçek yuvamızı kurmaya başlayalım. Ben başlarken 4 tane yaptım. Dilediğiniz sayıda başlayabilirsiniz. Başlangıç için zaten çok da önemli değil. Çok minik olmayacak şekilde örümcekler yapıyoruz. Bir örümcek yaptım. Şöyle yan tuttuğumda 2 tığ battı kadar oldu. Geldim hemen yanındaki tığ battının altından ipimi tutturdum. Üstüne tekrar bir örümcek daha yaptım. Bir yandaki tığ battının altından tutturdum. Yeniden bir örümcek daha yaptım.
Bir yandaki tığ battıdan tutturdum. Son kez bir tane daha yapıyoruz. 4 tane yan yana örümceğimiz oluyor. Tutturdum. Geldim şöyle tığ battının altından. Bunu da tutturalım. 4 tane oldu. Şimdi 1, 2, 3 zincirle hemen yanındaki tığ battıya geçiyoruz. Burada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 zincir çektim. Örneğimin ters yüzünü döndüm. Şimdi ters taraftayız. Örümceklerimize şöyle yukarıdan bir bakalım. Şu anda bulunduğumuz yöne göre arkada kalanları alacağız. 1, 2, 3, 4 tane. Genişletiyorum örümceklerimi. Hepsinden birden bu şekilde tutturdum. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. 5 zincirimle geldim. Zincirimin altından tutturdum. Yanına ikinci sık iğne, yanına üçüncü sık iğne. Şimdi bunun yanına yaprak yapacağız arkadaşlar. Yaprağımı şöyle yapıyorum. Geldim, tığımda bir ilmek var. Şu anda tek ilmek. Zincirimin altından girdim. Tuttuğum ipin içinden geçtim. Şu an tığımda iki ilmek oldu. Daha yakınlaştıralım. Şu anda tığımda iki ilmek oldu. Bu iki ilmeğimi birden topladım. Üstüne bir zincir çektim. Bir defa doladım. Yani dolamıyoruz. Bir tane zincir çektim. Hemen şurada ikisini birden topladığımda oluşan yuvadan giriyorum. Yeniden bir ilmek çıkartıyorum. 2. Bir tane de zincirimin altından giriyorum. 3. 2 2 çıktım. Bir zincir çektim. Hemen dibimizdeki yuvadan giriyoruz. Bir tane ilmek çıkardık. Bir tane şuradaki boşluktan yuvamız var. Yaparken daha iyi görebilirsiniz. Giriyoruz. İlmeğimizi çıkardık ama ipimizin arasından geçmeyelim. Bir tane de yine zincirimin altından geçtim. 4 oldu. Tek ilmekle başlamıştık. Şu an ilmek sayımız 4'e çıktı. Yine 2 2 çıkıyorum geriye doğru. Bir zincir çektim. Hemen birinci ilmek yanımızdaki yuvadan. İkinci ilmek onun yanından. Üçüncü ilmek onun yanından. Dördüncü ilmek yine zincirden. Toplam 5 ilmek oldu. İkişer ikişer çıkıyorum. Üstüne bir zincir çektim. İlk yanımızdaki yuvadan ilmeğimi çıkardım. Tığımda 2 ilmek oldu. Onun yanındaki yuvadan çıkarıyorum. Tığımda 3 ilmek. Onun yanındayız. Tığda 4 ilmek. Onun yanındayız. Tığda 5 ilmek. Zincirimizin altındayız. Tığda 6 ilmek oldu. 2 2 geriye alıyorum tekrar.
Üstüne bir zincir çektim. Hemen şöyle ilk yuvadan girdim. 1, 2, 3. Bu sıra bittiği zaman arkadaşlar tığımızın üstünde toplam 7 ilmek oluyor. Tığımızda 7 ilmek olduğunda da yaprağımız tamamlanmış oluyor. Büyüklük olarak yeterli oluyor. Bu şekilde tığımıza 7 ilmeği tamamladık. Yine 2 2 geri alıyorum. Son aşamaya gelmiş oluyoruz burada. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Geri döndüm. Hemen ilk yanımızdaki yuvadan 5 zincirli kirpiğimi düğümledim. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Bir yandaki yuvaya tutturuyorum. Yine 1, 2, 3, 4 zincir çektim. Hemen onun yanındaki yuvaya tutturuyorum. 1, 2, 3, 4 zincir. Onun yanındayız. 1, 2, 3, 4 zincir. Bir sonraki. 1, 2, 3, 4 zincir. Bir sonraki. Bu kısmı tamamladıktan sonra yuvamız kalmadı. Artık en alttan sık iğne ile tutturdum. Aşağıya doğru bu birinci sık iğnemdi. Yanına 2, yanına 3, yanına 4, 5, 6, 7, 8 tane bu şekilde şöyle yaptık. Şöyle oldu arkadaşlar yaptığımız kısım. 9.'yu da tığ battının altından yapıyorum. Şöyle göstereyim yaptığımız çimeni. Şimdi 10 tane boşluk bırakacağım. 1, 2, 3 zincir çekip bir sonraki tığ battıya geçerek boşluk bırakıyorum. 2, 3 zincir bir sonrakine geçiyorum. Sonra yeniden bir tane daha çiçek yuvası yapacağım. 1, 2, 3 zincir. Bir sonrakine geçtim. Şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu şekilde yapıyoruz. Ben hemen her renkten birer tane yapacak şekilde birer tane daha çiçek yuvası hazırlayacağım. Sonra çiçeklerin yapımını beraber tamamlayalım. Ben çimenimi biraz arttırdım arkadaşlar. Bu şekilde yazmamızın kenarını bir tur dolanalım. Çimenin yapımı çok keyifli, çok da çabuk giden bir çimen aslında. Yazmamızın kenarını böyle bir tur dolanıp hazırlıyoruz. Şimdi hemen kahverengi ipimle başlayayım. Her zaman kahverengi kullanmıyorum çiçeklerimizi. Özellikle örnekleri gösterirken. Bu sefer böyle kahverengi iple başlayalım. İlmeğimizi oluşturuyoruz. Kahverengi ipimizle biraz yakınlaştıralım daha güzel görebilin diye.
İlmeğimi oluşturdum. Hemen geldim şöyle birinci dalıma, birinci yuva. Şurada 5 zincir çekerek küçük bir boşluk bırakmıştık yuva. Bu yuvadan giriyorum. Sık iğne ile ipimi tutturuyorum. Üstüne 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 zincir çektim. Tığda kalan ilmeğin birinci ilmek. Zincirimin altından tuttuğum ipin içinden geçiyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 tane ilmek dolduruyoruz bu şekilde. Tığımızın üstünde ilmeklerimizin görüntüsü böyle. İlmeklerinizi de çok fazla geniş almayın. Çok büyük olmasın fıstıklar. Hepsini birden çıkıyorum. Düğümlüyorum. Tekrar aynı yuvaya sık iğne ile tutturuyorum. Üstüne tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 zincir çektim. Tığda kalan ilmeğin birinci ilmek. Yanına 2, yanına 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22 tane ilmek yaptık. Bu şekilde yaptık. Hepsini birden topluyorum. Düğümlüyorum. Sıkıca. Sonra yine geldim aynı yuvadan. Tutturuyorum. Şöyle fıstıklarımı kapattım. Tığ denk gelmesin üstüne. Düzeni bozulmasın diye. Yeniden 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 zincir çektim. Yeniden tığdaki ilmeğin birinci ilmek yanına 2, yine 22 ilmek yapıyoruz. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 20, 22'de kaldık. 23 yapmıyoruz. Ben <laughs> 23'e de geçmiştim. Hepsini birden topluyorum. Düğümlüyorum. Sonra yine sıkıca düğümleyin. Şekli bozulmasın sonra. Sonra yine alttaki yeşil yuvamıza sık iğne ile tutturuyorum. Üstüne bir zincir çektim sıkıca. İpimi kesiyorum burada. Hemen diğer çiçeklerimi de tamamlayıp ütüleyip şöyle düzelteyim. Sizinle son halini ütüledikten sonra paylaşacağım. Ben oyamın diğer çiçeklerini de tamamladım arkadaşlar. Oyamız bittiğinde bu şekilde oluyor. İnşallah beğenmişsinizdir ve yaparsınız. Beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ihmal etmeyin. Kanalıma hala abone olmadıysanız ücretsiz bir şekilde abone olarak ve her gün yayınlamaya çalıştığım videolarımı takip edebilirsiniz. Yakın plan fotoğraflarım Instagram'da Oya Hanım sayfamda. Şimdiden yapacaklara kolaylıklar diliyorum. Herkese kolay gelsin. Herkesin ellerine sağlık.